Orada Ertem'cim bak isim vermeden söylüyorum. Bana da mesajlar ya akıyor. Hala Galatasaray taraftarına küfredilmeye orada çıkan 3-5 şeyden ötürü Galatasaray taraftarına küfredilmeye devam ediyor. Galatasaray taraftarına vermiyorum. küfreden zaten isim vermiyorum. İsim vermeyelim. Galatasaray taraftarına küfredenler o küfürleri aynen iade alırlar. Eğer Galatasaray taraftarına hayvan diyorsa o kişi hayvan oğlu hayvandır. diyor. Ya Rasim bir şey söyleyeyim mi? Hocam bu mesaj akıyor bak isim vermiyorum. Hala Rasim. devam. Yani ge ge olay geçti gitti. Ya, biz vermeyelim hala. cevabını Rasim. Hala. Hayır bunu hayvandır, Galatasaray kulübü köpektir, versin. Hayvandır. Galatasaray... Yo, yeter ya. bakın. Abdurrahim bunu... Albayrak'ı da kılıyorum buradan. Hani delikanlı Abdurrahim Albayrak. Bunu Galatasaray... Hani Mert Abdurrahim Albayrak. <laughs> Politika yap. Politika, Türk futbolu böyle bunu dağıldı. Bunu Galatasaray'ın... Eyyam, yalakalık. Bakın, burada bunu Galatasaray yöneticileri ya. bağlanır veya Galatasaray'ın tribün liderleri ve taraftarları bağlanır. Oğuz güzel. Onlar cevabını ver. Oğuz güzel Güzaygır. Sen cevap verme. Rasim Ozan Kütahya'yı neden bunu Abdurrahim abi yayındayken söylemediniz? Keşke yüzüne söyleseydim. Söyleyecektim baktım siz. Ama yumuşadınız, şimdi yumuşadınız, bak. yumuşadınız. Hayır, şey bu olmaz. Ya. Şimdi Abdurrahim abi telefonu kapattıktan sonra olmaz.